Akıl ve zeka oyunları ile hem eğlendim hem de öğrendim. Düşünme alışkanlığı kazandım. Başarısızlık karşısında yılmamayı ve tekrar tekrar denemeyi öğrendim. Her şey için teşekkür ederim.
Bu projede yer aldığım için çok şanslıyım. Projede emeği geçen herkese, başta Sezgin öğretmenime çok teşekkür ediyorum. Akıl ve zeka oyunları sayesinde eğlenerek öğreniyorum ve gelişiyorum. Derslerimde daha başarılı, daha dikkatli ve özgüvenliyim. Ve iki oyunları sayesinde sanal ortamda eğitici, eğlenceli ve güvenli vakitler geçiriyorum. Umarım projemiz devam eder. Ben de yeniden katılabilirim.
Merhaba, benim adım Ece. Öncelikle Akıl ve Zeka Oyunları Her Yerde projesinde yer aldığım için çok mutluyum. Bu proje kapsamı boyunca öğretmenimizin bize öğrettiği ve oynattığı A B C bağlama, sudoku, reversi, mangala, dokuz taş, üç taş ve sihirli piramit çok eğlenceliydi. Akıl ve zeka oyunları eğlenerek öğrenmemi ve yeni yetenekler kazanmamı sağladığı için çok mutluyum. Öğretmenime çok teşekkür ederim.
Ben bu projede yer aldığım için çok şanslıyım. Pandemi sürecinde evimizde ailemizle birlikte akıl oyunlarını oynayarak çok eğlenceli zaman geçirdik. Her ay yeni Web iki oyunu öğrendik. Öğretmenimizin bize öğrettiği oyunları evde kendi eşyalarımızla hazırladık ve ailecek oynadık. Yeteneklerimizi geliştirdik. Zeka oyunları oynayarak hızlı düşünen ve daha çabuk karar verebilen çocuklar olduk. Evde kaldığımız sürede tablet, telefon oynak, oynamak yerine evde, sokakta, parkta, bahçede, her yerde akıl oyunlarını oynadık. Hem öğrendik hem de eğlendik. Öğretmenime çok teşekkür ederim.
Merhabalar, ben Zeynep Ela. Bu projede yer aldığım için çok mutluyum. Bu süreçte birçok akıl ve zeka oyunu öğrendim. Pandemi sürecinde de boş vakitlerim verimli değerlendi. Bu projede emeği geçen herkese teşekkürler. Hoşçakalın.